Hazır. Evet, iki takımın da seçtiği en iyi yarışmacılar şu anda. Oyun oynuyor. Ve Hakan önde. Düştü kalktı, devam etti. Hakan atış avantajı. Hakan birinci attı. Turabi atamadı. Avantaj Hakan'da. Turabi attı. Turabi'nin çevirmesi lazım şimdi. Hakan atamadı. Turabi, Turabi de atamadı. Hakan yine atamadı. Turabi kazandı. Bir sıfır. Şimdi Turabi Batuhan'a karşı. Hazır. Atış avantajı. Batuhan birde bir. Turabi de attı. Turabi iki olmadı. Turabi şimdi attı. Atan kazanacak. Turabi. Turabi kazandı. üç iki. Oğuzlar üç ikiye getirdi durumu. Tekrar Turabi Hakan'a karşı. Hazır. Hakan atamadı. Birinci attı Turabi. Turabi. Muhteşem atışlar. İlk turda da çok iyiydi. Ve beş dört yaptı. Hazır.
Batuhan dinlen dinlen.
Turabi birinci attı. Batuhan birinci attı. Turabi kazandı. Turabi kazandı. yedi altı. yedi altı. Oğuzlar avantajlı şimdi. dokuz yedi Dominik'te durum. Oğuzlar dokuz. Gönüller yedi. Turabi kazanırsa barak ödülü Oğuzlar'ın, Hakan'ın kazanmaktan başka şansı yok. Ve Turabi Hakan'a karşı. Hazır. Evet. Başa baş bir mücadele. Ve şimdi Hakan önde. Hakan önde. Atış avantajı. Hakan atamadı. Yine atamadı. Turabi de atamadı.
Hakan atamadı. Yine atamadı. Turabi de atamadı. Evet, nefesler tutuldu. Hakan birinci attı. Hakan. Turabi de attı. Hakan atamadı. Turabi atarsa kazanacak. Turabi. Turabi kazandı. Turabi kazandı. Ödül Oslar'ın, Baraka Oslar'ın.